Alın çekirdeğinizi gelin. Sen Çal Kapımı'ya dalıyoruz.
Deniz, ben Serkan'la konuşacağım.
Konuş tabii ya. Diziyi deniz üzerinden uzatacağım diye saçma sapan bir oyuna girdiniz zaten.
Gerçekten çok yoruldum artık.
Saçmalama. Şu an tam daha fazla asılmamız gereken andayız ya. Şu an vazgeçemezsin.
Ya sakallı çekil aradan, bir de sen karıştırma ortalığı, yeter ya.
Bu ilişki gerçek mi değil mi bilmiyorum ben artık. Ne düşüneceğimi bilmiyorum artık.
Bana oyun oynama Serkan.
Aşkla oyun oynanmaz. Eda.
Bana bakın, zor tutuyorum kendimi. Gireceğim artık araya ha.
Sana aşk oyunuyla ilgili laf mı soktu?
Aşk
Ceren'in bakışlara bak, kıskanç sarı.
aslında çok güzel bir şey.
Zaten benim olduğum yerde aşkı yasaklayamazsın sen.
İstediğim tam da bu.
Ne?
İşte bu. Kaç fragmandır söylüyorum, biraz hırpalansa hafızası yerine gelir diye. Ve haklı çıktım. Eda biraz hırpaladı, kendine geldi. Katkılarımdan dolayı tebrik etmek isteyenleri <laughs> yorumlara bekliyorum.
Ne karıştırıyorsun Eda Hanım?
Neler yazdığını gördün mü Selin Hanım ya? Ya. Ne yazıyor gerçekten acaba ya?
Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Fox'ta.